Merhaba arkadaşlar, Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden çok özel kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin başrol oyuncusu olan Hande Erçel ve Kerem Bürsin çifti herkes tarafından çok seviliyor. Ben de sizler için Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in çok özel karelerini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın. İyi seyirler. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar.